Beş kişi, beş kişi.
Hasan, Hasan.
Gel aman gel. Biraz daha, biraz daha git oraya. Yusuf biraz daha git. Biraz daha, aman biraz daha. Yok,
Yok, parlamıyor.
Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Yaklaştır, yaklaştır.
Artık son, son, son.
Evet, tut.
Evet, hızlı hareket et.
Gel.
Elim bir kaza sonucu Cevdetiyespor'un genç, dinamik gibi bir başkanını kaybettik. Bunun yanında Cevdetiye çocukları olarak, arkadaşları olarak dört tane çocuğumuz da tazecik fidanlarımızı da toprağa verdik. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine de başsağlığı diliyorum. Çok üzüntü içindeyiz takım olarak.
Tüm sporcular sahaya çıkıyor ama yine de buruk olarak çıkıyoruz. Burada galibiyet, mağlubiyet önemli değil. Şimdi ise Osmaniyespor, Cevdetiyespor arasında amatör e, lig arasında oynanan, ölen, rahmetli olan arkadaşlarımızın resimleriyle, göğüs formasıyla çıktık. Onun üzüntüsünü yaşıyoruz. Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara, ailelerine sabır diliyorum.
Öncelikle e, kasabamızın dört tane değerli insanı, değerli gencini kaybettik. Başta da başkanımız rahmetli oldu. Bizim için çok kıymetli ve çok değerliydi. Çok üzgünüz. E, bu maça da derin üzüntüyle çıkıyoruz. E, gördüğünüz gibi fotoğrafları e, ve siyah kurdeleyle birlikte bugün çıkacağız. Allah rahmet eylesin. E, İnşallah mekanı da cennet olur. E, bütün Cevdetiye halkına da sabırlar diliyorum.